Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili Balık burcuna ve yükseleni Balık burcu olanlara açılım yapıyoruz. Hemen ben şöyle destemi karıştırıyorum. Ben destemi karıştırırken sizden isteğim niyetlenmeniz, merak ettiğiniz şeyleri düşünmeniz. Ben de sizler adına niyetleniyorum şu anda. Bütün balık burçlarına ve yükseleni balık burcu olanlara. Ee, özel olarak fal baktırmak için bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Kullanıcı adım Lilith alt tire tarot fal. Ee, eğer bulamazsanız yorumlarda yazın, ben size ulaştırırım bir şekilde. Ben de yoruma cevap veririm. Ee, onun dışında da arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız da çok mutlu olurum. Karşımda sanki bir danışanım varmış gibi elimden geldiği kadar detaylı açılımlar yapacağım sizler için. Kartlarımızın verdiği tüm mesajları sizlere söyleyeceğim. Kendiniz için en e, doğru olanları alıp kabul etmeniz gerekli. Şöyle bakalım. Video ne zaman karşınıza çıkarsa ondan sonraki iki haftayı kapsayacak özellikle. Yorumlamaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar, etrafınızdaki bir insana karşı nasıl yaklaşmanız gerektiğini bilmiyorsunuz. Sanki diyorsunuz ki e, bu kişiye karşı sert mi yaklaşmalıyım yoksa duygusal mı yaklaşmalıyım? E, bu kişiden kendimi korumalı mıyım yoksa zaaflarımı göstermeli miyim? Bir kararsızlık var. E, böyle bir durumdaysanız eğer kartlarımızın size söylediği şey ne tamamen sert bir tutumla yaklaş ne de tamamen işte ona yakın ol. Ne zaaflarını söyle, e, ne çok gizli sırlarını söyle. Yani bunları paylaşma. Kendini birazcık e, belli bir görünmez duvarın arkasına koy. Ama tamamen de kapatmana gerek yok. Bu kişiyle ilişkini dengede tutman lazım. Eğer hani tam güvenemediğin ama bir yandan da kendini yakın hissettiğin bir kişi varsa etrafında, bu kişiye karşı nasıl hissediyorsan öyle davranman gerekli. Madem tam güvenemiyorsun, her şeyi söyleme. Madem yakın hissediyorsun, onu sevdiğini, ona ilgi gösterdiğini belli et. Ama o senin hayatında senin en yakının değil, senin vazgeçilmezin değil ve bunu ona belli et. Bu şekilde davranmalısın diyor. Bu kişi aşk hayatında birisi de olabilir, arkadaşın da olabilir, e, komşun da olabilir, her kimse yani. Sonrasında e, güzel, sevinç dolu bir haber bekliyor sizi. Aile içerisinde bayağı sevileceğiniz, sevineceğiniz daha doğrusu bir haber. Bazılarınız için bir bebek haberi olabileceği görünüyor. Ee, onun dışında e, bir müjde, belki birinizin iş hayatında güzel bir şey olacak aileden birisinin. Ee, belki aşk hayatınızdaki bir şenlikli güzel bir haberi vereceksiniz. Bir evlilik teklifi olabileceği görünüyor. Aileden birisine bir düğün olabileceği görünüyor arkadaşlar. Her neyse gayet hayırlı olduğunu söyleyebilirim. Bir yerden beklediğiniz bir haber varsa ve bu haberin gelmesiyle eğer çok mutlu olacaksanız o haberin geleceğini gösteriyor kartlarımız. Ee, sadece maddi anlamda birazcık önümüzdeki günlerde sıkıntıya e, uğrayabiliriz. Biraz para konusuna dikkat etmeniz gerekli. Elinizden geldiği kadar para saklayın. E, para kazanabilmek için fırsatları değerlendirin. E, siz çalışmıyorsanız para başkası aracılığıyla size geliyorsa bu noktada siz de ona ek gelir ne yapabilirsiniz veya o parayı en iyi nasıl saklayabilirsiniz? Bu tarz konulara yoğunlaşın ve karşı tarafa fikirler verin. E, birazcık dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz maddi anlamda. E, ve şöyle bir durum da var. E, parayı yanlış yere harcayabilirsiniz. Bu konuda çok dikkatli olmanızı tavsiye edeceğim. Yanlış bir yere yatırım yapma gibi bir durum söz konusu olabilir. Bunlara birazcık dikkat edelim arkadaşlar. Aslında sizin için maddi anlamda hayırlı olan her zaman açık seçik bir şekilde karşınızda olacak. Sadece sizin bunu görebilmeniz gerekli. Bunun dışında etrafınızdaki insanlardan artık dost kazığı olur, ilişkideki ihanetler olur, başka bir şey olur. Ya böyle bir e, ihanete uğrama durumu var. Ee, belki sadece yalan söylemek, belki ufak tefek şeyler, belki büyük şeyler bazılarınız için. O yüzden etrafınızdaki insanlara hiçbir konuda tam anlamıyla e, lütfen güvenmeyin. Ve sizin için güzel bir olay yaşandığında bunu herkese söylemeyin. Nazar değer çünkü. Mesela ilişkinizde çok güzel bir şey olduğunda bunu herkese anlatmayın veya e, hayatınızda güzel bir gelişme olduğunda bunu herkesle paylaşmayın diyor kartlarımız. Aşk hayatınızda yaşayacağınız belli başlı problemler sizi e, tamamıyla korkutmasın diyor. İlişki böyle bir şey. Bazen çok problemli dönemlerden geçebiliriz. Bazen de çok iyi dönemlerden geçebiliriz. E, bu aslında biraz şansa, kısmete bağlı bir durum. İlişkimde belli bir dönemin kötü geçiyor diye bir sonraki dönemin de öyle geçeceği anlamına gelmiyor arkadaşlar. Ee, bu durumu dengelemek hem sizin hem partnerinizin elinde tabii ki. Siz elinizden geldiği kadar akılcı, mantıkçı ilerleyin. Baktınız gerçekten hani düzelmeyecek gibi o noktada artık bitirmeyi düşünebilirsiniz. Her ne olursa olsun arkadaşlar, ee, yani bitirme düşüncesi en sonda olsun. Bence benim tavsiyem. Ee, ondan sonrasında artık baktınız mantığınıza gerçekten uymuyor. O noktada o bitirme işini düşünebilirsiniz. Net bir ayrılık görmüyorum çünkü ben kartlarda ama biraz ilişkinizin sanki testten geçeceği bir dönem sizi bekliyor. Yani bu iki hafta birazcık düşmeli kalkmalı ilerleyebilir ilişkiniz açısından. Aşk hayatınızda birisini bekliyorsanız gelsin gelsin diye. Arkadaşlar gelmiyorsa ve eğer ileride bu sizin aklınızda kalacaksa siz adım atın. Olacak demiyorum, sizin adım atmanız sonucunda en azından aklınızda kalmaz. Çünkü bu kişiyle gerçekten olmanız çok zor görünüyor. E, bence diğer kısmetlerinize odaklanmalısınız. Çünkü gerçekten sizi çok mutlu edecek, ilişkide kendinizi çok iyi hissettirecek kısmetler e, yakında görünüyor. Siz tek bir kişiye odaklandınız ve diyorsunuz ki o olmazsa olmasın. Hayır, o olmuyorsa başka birine şans vereceksin. Yani bu kadar e, tedirgin ol, tedirgin değil. Bu kadar ne denir ona?
Kendini kapatmana gerek yok. Yani onu söyleyeceğim. Onun dışında başka neler söyleyebilirim size? Eğitim hayatınızda ve kariyer hayatınızda yaşayacağınız, eee, ve sizi bıktıracak olan, sizi çok yoracak olan bir dönem var. Eee, o dönem evet sizi biraz yıpratacak ama eninde sonunda başarıya ulaşacağınız görünüyor. O yüzden e, bu dönem gelip çattığında çok çalışmanız gereken, çok yorulmanız, sizi çok yoracak bir dönem geldiğinde, e, o döneme karşı birazcık dişinizi sıkmanız gerekli diyor kartlarımız. Hemen şunları toplayıp birkaç daha kart daha açmak istiyorum. Şimdi şöyle, size umut vermiş birisi var arkadaşlar. Bu umut veren kişiye karşı diyorsunuz ki madem olmayacaktı niye umut verdi? O zaman ben de kimseyle konuşmayacağım. Herkes böyledir. Hayır, ondan bir uzaklaşın. Bu fikirden, bu düşünceden bir uzaklaşın. Ee, bir, bir şeyleri hayatın akışına bırakın. Kısmetleriniz çok yoğun olacak ve gerçekten aradığınız kişiyi, aradığınız nitelikte kişiyi ben bulacağınızı görüyorum. Ama lütfen şu düşünce yapısına uzaklaşın. Ben birine şans verdim, ben birine karşı bir şeyler hissettim, olmadı. Bundan sonra da zaten olsa ne olur? Hayır, öyle bir dünya yok. Aşkın sizi ne zaman, nerede bulacağını bilemezsiniz. O yüzden kendinizi kapatmayın. Bir kişi gelecek, sizi çok mutlu edecek, sizi havalara uçuracak derecede etkileyecek bir kişi olduğu görünüyor. Umarım da çok yakın zamanda gelir. Çok uzak bir tarihte geleceğini düşünmüyorum zaten. Yakın bir zamanda olacağını hissediyorum arkadaşlar. Bakalım bir de üç kart mesaj olsun sizlere. Evet, önümüzdeki iki hafta biraz zor geçebilir ama ondan sonrasında hayatınız eski enerjisini, eski güzelliğini tekrardan alacak. Bu iki hafta sizin için bir geçiş dönemi olacak diyor arkadaşlar. Bu kadar da umarım size faydalı olmuştur. Hazırlıklı olmanız gereken şeyleri söyledim. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.